Çok değerli arkadaşlarım, karpuzu bu sıcaklarda serin serin yiyeceğiz. Kabuğunu çöpe mi atacağız, atmayacağız. Kabuğundan biz bugün reçel yapacağız. Nasıl mı yapacağız? Ben şimdi size göstereceğim. Öncelikle şu an elimde bu kadar var. Sizin için fark etmez. Siz yedikçe kabuklarını dolaba koyun, biriktirin, öyle yapın. Şu an ben şimdi size göstereceğim diye. Bakın e, şekilli şekilli yapacağım için ben onu böyle keseceğim ki istediğim ölçüleri alabileyim ondan diye. Şöyle aldım. Şimdi bana bir kalp lazım, bir şey lazım. O zaman ne yapalım? Önce şu küçük parçayı bir alayım buradan. Burada dursan. Şimdi içini alalım. Şimdi misafirimiz geldi. Misafirimiz de böyle sanki ilk kez mi evimize geldi ne? Ya şimdi biz e, kadınlar ille de biz bir, bir değişiklik olsun isteriz. Ben öyleyim şahsen. Şimdi ben e, misafirime sunumumu öyle basit bir şekilde de yapmak istemiyorum. Hemen elimde bir kalıp alıyorum. Aha, burası çok güzel. Aha, şimdi benim kameraman arkadaşıma da ikram edeceğim böyle. Aha. Yani yapmışken güzel yapalım değil mi? Yani şimdi olsun. Bir de buna böyle bir tane bir yuvarlak koyalım mı? Böyle hemen çatala pat diye içine. Hı hı. Ee, yıldızımızı da şuradan da bir tane yıldız alacağım. Bunlar nerede? Onları ben yiyeceğim. Şu misafire verir miyim? Onları ben yiyeceğim. Biz e, Türk milletinin en güzel özelliğidir. Bu da yıldızımız. Aha. Şimdi misafirime bunu ikram edeceğim. Vallahi ben pek de güzel olur diye düşünüyorum yani, sever. Bunları ne yapacağım? E, tabii bunları ben yiyeceğim için hemen onları benim yiyeceğim şekilde bir tabağa alıyorum. Bana fark etmiyor. Karpuzun her çeşidini her şekilde yerim ben. Şöyle aldık. Şimdi ne yapacağız? Şunlar büyük. Bunları geçiyoruz. Şu içi kalmış ya. Azıcık şöyle bir alalım. Onlar bir kemiririz genelde. Ben öyle yapıyorum. Şurada dursunlar. Hiç kıyamam. Şöyle soymaya başlıyoruz. Bu arada karpuzu kesmeden önce ben mutlaka yıkarım. Çünkü ister istemez yani e, kabuğuna da dokunuyoruz. Yıkayalım. Bence yıkayalım bu. Hele bu dönemde mutlaka yıkayalım. Bu şekilde soyalım. Soyacak e, <laughs> bunun bunu birçok kişi e, nereden aldığımı sordu. E, linki yok ama aldığım yeri söyleyebilirim hala.
Bu şekilde hemen soyduk. Şimdi yıkamış olmasaydım bu kabuz, karpuzun kabuklarını böyle rahatlıkla buraya çekip de onun yerine bir şey yapamazdım yani. Amaç o. Ne yapalım? Bir de şöyle bir çiçeğimiz olsun mu? Olsun. Bu çiçeğimiz. Şöyle minik de bir kalp olsun. Bence güzel olur. Bakalım. Anam çok da güzel oldu. Hadi bir tane daha yapayım. Hı hı. Onu da yaptık. Şuradan sanki bir çiçek daha güzel çıkar. Evet. Şimdi yıldızda yapacağım da onun çıkacağı yer, ona göre yer ayarlayacağız. Evet. Hazır. Bir de şu yuvarlaklara bayılıyorum biliyor musunuz? Böyle sanki jelibon değil yani şeker gibi oluyorlar. Bak. Bak. Böyle. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok tatlı oluyorlar. Bunları bu şekilde yaptık. Geri kalanlar bunları yemeyeceğiz. Yani bunları atacağız. Hepsini de yiyemeyiz. Şimdi şunu da bundan güzel yıldız olur diye ben kenara koydum. Biz hemen şöyle karpuzumuzu ihmal etmeyelim. Şimdi arkadaşımıza görseli yaptık ama azıcık da şöyle yanına farklı bir şey daha koyalım. Şimdi soyalım. E, kimileri önce soyuyor, e, bana zor geliyor. Onun için parçaladıktan sonra soymak daha iyi oluyor. Ama büyük bir parça olunca da böyle benim gibi zorlanırsınız vallahi söyleyeyim. Ama nasıl yapsam? Kalıbı çıkarayım, öyle yapayım. Şimdi yıldız yapacağım bir tane. Hatta şöyle yapacağım. Altını soymadım ya. Soymadığım için sıkıntı oluyor. Soysam böyle olmayacaktı. Evet. Aha. Ama yıldızı yaptık. Aha. Biz de şimdi soyarız onu. Kabuk hiç bırakmayacak mıyız? Evet, hiç bırakmayacağız. Sert olur çünkü. Şimdi bunlardan böyle birkaç tane daha hazırlayacağım. Sonra geliyorum.
E, karpuzlarımızı şekilli şekilli istediğimiz şekilde hazırladık. Tabii siz isterseniz ben şimdi bununla mı uğraşacağım, kalıbı nereden bulacağım diyorsanız oturun kare kare, olmadı üçgen, nasıl isterseniz doğrayın. Ben istediğim ki hani görsel güzel olsun diye bu şekilde hazırladım. Şimdi bunları biz kireç suyuna yatıracağız. Kireç suyunu nasıl yapacağız? Şimdi göstereyim ben size. Ee, şimdi bakın burada üç litre almaz bu ama üç litre suya böyle bir bardak koyacaksınız. Ben şimdi bir bardağı koymayacağım ona. Ama üç litre suya bir bardak. Bunu koydunuz mu? Hemen üstüne su ekliyorsunuz. Şimdi benimki istediğim ölçüde olduğu için istediğim kadar yeterli bana. Bu şekilde bakın dumanlar çıkacak. Yangın yok. Onu bir de şöyle bir karıştıralım. Şimdi ne oldu? Böyle süt gibi bembeyaz oldu. Şimdi bu bekleyeceğiz biraz, hani bir saat kadar falan. Bu böyle dibe çökmüş olacak. Tabii ki benim dibe çökmüş olan var. Hemen şimdi ona koyacağım. Kalıplarımızı kaldıralım artık. İşimize yaramayacaklar. Hemen bunları ile de tenceremiz olması gerekmiyor. Herhangi bir kabın içine alıyoruz. Şimdi ölçü sormayın bana. Ben şimdi birazdan onu anlatacağım size. Şimdi bu şekilde koyduk. Bunlar kapanacak şekilde daha önceden benim hazırladığım kireç suyumu üstüne dökeceğim. Daha önceden hazırladığım kireç suyunu üstüne döküyorum. Ne kadar? Onlar böyle kapanacaklar. Bu şekilde ne kadar bekleteceğiz? Rahatlıkla on saat olmalı. Hani akşamdan mı koyalım deriz ya, fark etmiyor, bu sabahtan da koyabiliriz. Ama bir on saat beklesinler ki onlar böyle çıtır çıtır olsunlar. Bu şekilde bekledikten sonra on saat sonra onları güzelce bolca suda yıkayacağız. O zaman şimdi bunları yıkayalım. Şimdi bunları bol suda yıkayacağız. Şimdi kireç bir sıkıntı yapar mı? Yapmaz. Ama biz yine de tedbirimizi alalım. bir, iki, üç su. Onları bir şöyle kendine getirelim diyelim. Evet, şimdi tenceremizi alalım. Şimdi tencereye alıyorum. Neden ona değil de buna pişirdiğimi de söylemek istiyorum size. Şimdi e, Reçellerinizi yaptığınız tencereniz mutlaka böyle yayvan olsun. Buharı çabuk uçsun diye. Bu şekilde ben genelde öyle yapıyorum. Bu şekilde koyuyorum. Şimdi suyunu ne kadar koyacağız? Şimdi bunu görüyorsunuz. Ben bunu ölçüyle yapacağım. Mesela bir bardak alacağım. Bakalım kaç bardak su gerekecek buna. Şimdi karpuza koydum. Bu buna yetmez. Neye göre yetmez? Bu pişecek bir kere. Şimdi bu da yetmedi. Ne oldu? İkinci bardağa koydum. Şimdi üçüncü bardağa. E, bakın şimdi artık içinde deyim yerindeyse yüzüyorlar değil mi? Şimdi niye böyle üç bardak koyduk ya? Biz ölçümüzü öğrendik. Şimdi biz buna üç su bardağı şeker koyacağız. Yani bire bir. Ee, şimdi bunlar bir kilo mu yarım kilo mu diye tartışmıyoruz. Kaç su bardağı su aldı? O kadar da şekerimizi ekleyeceğiz şimdi. Bu da üçüncü. Şimdi hemen onu ocağa alalım mı? Ocağa alalım. Şu an pişti. Şöyle göstereyim. Kıvamından anlayalım. Bakın kesilmeden neredeyse damlıyor. Daha dört dakika daha kaynayacak çünkü. Şimdi vanilya. Ben vanilyayı seviyorum. Sizler vanilya koymak zorunda değilsiniz. Tarçın koyabilirsiniz. Yani sevdiğinizi koyun diyeyim daha çok. Hangi baharatı seviyorsanız. Ve limon olmazsa olmazımız. Çekirdeklerini ben oradan sonra alacağım. Böyle. Ama bunda çok çıkmadı. Buna bir tam limon mutlaka gerekir. Çünkü burada bayağı bir var. Şimdi limonunu sıktıktan sonra, bu çok önemli, bir dört dakika daha kaynamalı. Şimdi diyeceksiniz neden dört dakika? dört dakikadan sonra her dakika reçelinizin kararmasına neden olacaktır. Kararmasını istemiyorsanız dört dakika kaynatın ve altını kapatın arkadaşlar. Bakın hani deriz ya, boncuklandı mı, pişti mi? Bakın boncuk boncuk oldu. Yani pişti. Şimdi size sıcak sıcak Sunumunu yapmak istiyorum. Şimdi hani ne deriz? Duman üstünde hala kaynıyor. Ben size şöyle göstereyim. Bakın. Bunlar böyle çıtır çıtır. Böyle minnak minnak akide şekeri gibi. Şimdi bakın böyle rengi böyle duruyor ya. Soğuyunca bunlar güzel bir renk alacaklar. Böyle cam gibi parlayacaklar. Sonuç arkadaşlar. Şöyle şeffaflığı gözüküyor ama soğuyunca o daha çok belli olacak. Hatta ben size soğumuş halini de şimdi göstereyim. Sıcak hali, bu da soğuk hali. Şimdi şöyle sesi duyamadınız ama bakın. Hani deyim yerindeyse içinden çatalın kendisi bile gözüküyor değil mi? Bu şekilde hem kıvamı hem lezzeti hem de görseliyle muhteşem bir lezzet.